Sayın Adnan Oktara saldıranlar neden Allah'ı anmaz ve tebliğ yapmazlar? İnananların en belirgin özelliği Allah'ı sıkça anmaları ve Allah'ın varlığını çevrelerine anlatmalarıdır. Çünkü tüm insanların kurtuluşu Allah'a iman ile mümkündür. Ey iman edenler! Allah'ı çokça zikredin. Bu emir gereğidir ki Sayın Adnan Oktar ve arkadaşları Allah'ı çokça anmak ve insanlara Allah'ın varlığını anlatmak hususunda çok kararlıdırlar. Sayın Adnan Oktar her vesileyle Allah'ı yücelten, eserlerinde ve konuşmalarında sürekli olarak Allah'ın varlığının delillerini, yaratmasındaki eşsiz sanatı anlatan, verdiği nimetleri hatırlatan ve Allah'ın istediği güzel ahlakı tarif eden samimi bir Müslümandır. Bu da emri bil maruf ve nehy anil münker, yani iyiliği emredip kötülükten men etmek farzı gereğidir. Çünkü ayet-i kerimede sizden hayra çağıran, iyiliği emreden ve kötülükten sakındıran bir topluluk bulunsun. Kurtuluşa erenler işte bunlardır buyurulmuştur. Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarına çirkin iftiralarla saldıran kişilere bakıldığında ise en belirgin özelliklerinin Allah'ı anmamaları, iman hakikatlerini anlatmamaları ve Kur'an'ı insanlığa anlatma gibi bir çabalarının hiç olmadığı görülür. Bunun en büyük nedeni hayattaki önceliklerinin dünyevi çıkarlarla sınırlı olmasıdır. Bu yüzden gençliklerini ve varını yoğunu Allah yolunda adamış samimi müminleri beğenmezler ve onlara karşı içlerinde büyük bir kin ve öfke beslerler. Hatta müminlerin tebliğ faaliyetlerini durdurmaya çalışarak insanları Allah yolundan alıkoyarlar. Nitekim sosyal medyadaki alay, hakaret ve nefret dolu paylaşımları kin ve öfkelerini dışarı vurmaktadır. Hayret verici olan ise asıl kendilerinin doğru yolda olduklarını iddia etmeleridir. Allah'ın zikrini terk etmiş bu kişilerin sapkın durumunu Allah şöyle tarif etmiştir. Kim Rahman'ın zikrini görmezlikten gelirse biz bir şeytana onun üzerini kabukla bağlatırız, artık bu onun bir yakın dostudur. Gerçekten bunlar, bu şeytanlar onları yoldan alıkoyarlar, onlar ise kendilerinin gerçekten hidayetli olduklarını sanırlar.